Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Berat Ayaz Özden. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni seçtiğim hassasiyeti size nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar, siz bak şu anda bak joystick'i görüyorsunuz. Bak ben şuraya basıyorum mesela. Onu görüyorsunuz. Bak. Bak sadece ateş etmeye basıyorum. Bak. Ya arkadaşlar, mükemmel bir hassasiyet. Cidden mükemmel bir hassasiyet. Bir saniye arkadaşlar. Ben şimdi şu kontrollerden bir şeyimi yapayım. Benim ayarlarım bozulmuş. Evet, harbiden bozulmuş. Şunu bir kapatalım mesela. Yani bu ne işe yarıyor? Bu çok şey. Arkadaşlar şöyle. Siz bir yandan da görürsünüz benim kontrollerimi. Şarjörle iptal. Abi. Abi, abi, is my. Uf, arkadaşlar şimdi şey yapıyorum. Bir şey arıyorum da. Ya basılı tutuyor şey basılı. Dürbün açarken basılı tutu arıyorum. Heh ya, buradaymış. Ben körüm. Evet. Arkadaşlar bak bu arkadaşlar herkes bilir zaten ama ben bilmeyenlere de söyleyeyim. Arkadaşlar bak şu anda elimde ya. Ay ben direkt buna dokunuyorum. Ben bu dürbünün açık kalması için ateş etmem lazım. Yani arkadaşlar diyelim ki bak şu parmağımla tuttum. Şu parmağımla ateş ediyorum. Bu parmakla joystick yapıyorum. Ya joystick'e çok ihtiyaç olmayacak ama neyse, çok da önemli değil. Arkadaşlar şimdi bak dürbünde ben size göstermek için arkadaşlar ben bunu dokun yapayım. Sonra şey yaparım. Devam edelim. Arkadaşlar ben böyle çok yavaş oynuyorum. Cidden arkadaşlar böyle çok yavaş oynanıyor ya. Arkadaşlar hassasiyetin dürbünle beraber bile böyle. Ya diyelim ki dürbün yok M4'te. Direkt şey yapabiliriz yani. Bak. 3 rakip var ya. Bak. Sen birsin. Sen ikisin. Sen de üçsün. Yani arkadaşlar mükemmel bir hassasiyet. Bak lazerde. Lazer. Hemen. Çok mükemmel bir hassasiyet. Ya ben çok beğendim arkadaşlar. Şimdi bir de 2x'e geçelim.
Makinesi ya. Arkadaşlar bundan sonra da bunu şimdi hassasiyeti tanıtıyorum. Bundan sonra da Bilivik gireceğim. Bakalım hassasiyet işe yarayacak mı? Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Bak 4 mermi atayım mı? Ah be, olmadı. Neyse tamam. Şimdi bir 4x deneyelim. 4x denemesi. Hemencecik abi geldim bak, koydum. Bak 1 2 ve 3. Bir de el dürbününü deneyelim arkadaşlar. El dürbününde çok kötü arkadaşlar ben. O yüzden şu hassasiyet mükemmel yani. Ya ben hassasiyeti çok beğendim.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Yani böyle bir hassasiyet. Arkadaşlar özellikle de 4x'ini çok beğendim ve 4x ve 3x'ini. Arkadaşlar ben şimdi bunu 3x'e almıştım. Arkadaşlar şimdi 6x 6x'te deneyelim. Ben bunu sizinle beraber ilk defa deniyorum burada. Oha. Oha. Arkadaşlar bu hassasiyet ne? Abi sen şaka yapıyorsun. Abi. Arkadaşlar mükemmel bir şey ya bu. Bak bir de 3x alalım. 3x alınca nasıl? Arkadaşlar çok kötü oynamamın sebebi şimdi olacak yine. Evet arkadaşlar hassasiyet böyle çok güzel bir hassasiyet. Ben çok beğendim de. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Cidden 100 aboneye yaklaştık. Tamam arkadaşlar böyleydi. Şimdi arkadaşlar ben hemen Livi'ye geçeyim. Evet arkadaşlar hemencecik Livi'mize geldik. Evet. Hoba. Güzel bir maç dönecek gibi gözüküyor. Ben şunu bir şöyle alayım. Ya da buraya mı alsam lan? Şunu bir kapatalım arkadaşlar. Şimdi artık atlayalım. Bam bam. Taktik yok, bam bam arkadaşlar. Hemen gidelim. Direkt atlayacağız arkadaşlar yerimize. Uf, çok heyecanlıyım.
Şimdi ben hemencecik şuraya atlayayım. Arkadaşlar normalde diğer tarafa atlayacaktım da şimdi buraya atladım. Nedenini ben de bilmiyorum. Bana sormayın. Abicim Neon karargahına geldik. Neon karargahı, ben Neon diyorum. Neyse. Çok umurumda. <laughs> Neyse. Arkadaşlar tam bulduk bir silahımızı, artık fight'a girebiliriz. Bölgede arkadaşlar 13 kişi var. Oo sen baba pro. Abi nasıl? Şimdi adamı hançerleyeceğim. Hançer atacağım. Yer misin lan? Oo arkadaşlar hançer yedi. Abo kafayı yersin. Lan dur, ben niye bombayı aldım? Tamam. Bir M4'e geçelim arkadaşlar. Yat aşağı. Aa çantada yer yok. Neyse ki bu elemanda her şey var. Abi dur. Tamam. Bulduk arkadaşlar. Abi. Abi tamam. Sen benim için ama ben senin için. Arkadaşlar atlayanlar var. Ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar. Abi ben fight'a girmek istiyorum. Benimle fightlayacak biri var mı? Abi HS bombası. Arkadaşlar bot oynuyorum şu an. Ay. Aha. Arkadaşlar hemen hemen hiç korkak oynamak yok. Direkt Allah ne verdiyse diyeceğiz, dalacağız arkadaşlar adamlara. Abi ya benim M4'ün 3x'i yok biliyor musunuz? İnşallah arkadaşlar AVM çıkmaz da bir M4 oynayabilirim. Abi heyran sen niye beni... Ya bak ya abi heyran. Sen gel abi. Abi ya havadan adama atladım da. O daha şey olsaydı, eğimi güzel olsaydı beni alırdı. Şimdi alalım. Aha. Bombalasam mı? Bomba gelir mi lan? Hançer diyeceğim. Abi ya dur. Abi ya bomba deneyebilir miyim? Yok lan denemiyormuş. Oğlum basmıyor. Tamam arkadaşlar ya dalga geçmeyin. Oo. Arkadaşlar sizce ben iyi oynuyor muyum? Ay. Tamam.
İyi oynuyor muyum arkadaşlar? Yorumlara yazın. Nasıl oynadığımı çünkü şey yapmak istiyorum cidden. Öğrenmek istiyorum. Siz söyleyin. Ben okuyayım yorumları. Yorumları arkadaşlar habire açmayı unutuyorum. Bu sefer unutmayacağım lan. Söz. Abi, abi. Gel. Gel, gel. Gel. Hard oynuyorum kardeşim. Lan fırlattaymış ya. Allah kahretsin. Tamam aldık. Arkadaşlar ben şeyi sanıyorum ya. Sen git abi. Aa, başka da mı var? Ay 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 ay. Ay sana bomba gelir. Bomba. Hard oynuyorum ben kardeşim. Siz beni bot sandınız. Tabii öyleyim de neyse. Ya boş verin. Aha buldum M4 3x'i. Tamam. Arkadaşlar ben hard oynuyorum. Artık arkadaşlar bir canımızı dolduralım. Ben hemen adamlara tekrardan saldıracağım. Daha oğlum daha 8 kişi var, ne alaka? Bunlar azalmıyorlar. Aa dur, çekirdek ödülüne gidelim. Bir canımı mı bassam? Can basalım. Buradan da bir kozmik burgerimizi alalım. Direkt buradan alayım 3 saniyelik. Aha lan. Abi M4 hard. Abi ya çok açık verdim he. Yemin. Ay. Ay adam da oynuyor ki abi. Ya kardeşim. Abi eğim kaydı bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Neyse aldırdım. Kardeşim ben ne dedim? Ben hard oynuyorum abi. Bir gidelim artık. Açalım ortayı. İnşallah AVM gelmez ya. Amin. Arkadaşlar lütfen dua edin. AVM gelirse vallahi bak çok üzülürüm. Çünkü M4 oynamak istiyorum da bu maç. Abi tamam hadi bakalım. Şimdi AVM vermişim. Hemencecik bir bakalım kardeşim. AMR vermiş. Tamam çok güzel. Çok güzel abi. Tadından yenmez arkadaşlar. Aa ben niye 8x aldım? Allah'ım. Seni bir yükseltelim kardeşim. Abi ya. Ben AMR'nin mermilerini de alacağım arkadaşlar. Bende öyle bir mallık var. Neden? Çünkü drop'tan AVM, AMR çıkabilir. M4'ümüzün her an mermileri bitebilir. Abi ya bunlar fight'e girmiş. Hani bana? Bana fight yok mu? Tamam dur ben geliyorum o zaman. Arkadaşlar ya bana fight yapmıyorlar. Ben şöyle biraz çiz atayım da.
İnşallah birisi gelmez diye. Gelmezler de. Ya gelseler de öldürürüm de. Ya sıkıntı yok. Abi. Abi ya. Vallahi üstümde AMR olsaydı var ya çok güzel bir vuruş yapardım. <laughs> Gel gel. Gel sen. Sen gel. Sen anladın beni. Abi. Ana çuva başı. Gel abi heyran. Abiciğim sen niye kaçıyorsun? Burayı sis atan kim? Kendim değilimdir inşallah. Ben atmadım. Beni suçlamayın. Ana çuva başı. Ay HS7. Arkadaşlar ya benim şimdiden öldü. Arkadaşlar TDM hard. Bak arkadaşlar bak TDM'de oynadığım gibi arkadaşlar ölme. Öl artık. Küfür söyleme ha. Arkadaşlar şimdi mikrofonu kapatmıştık kesin. Lan! Birisi daha mı vuruyor? Tamam. Bak. Oha. Tospik kaykay. Tospik kaykaylı. Tos. Abi o orada kit basıyor ya. Lan ölsene. Ölsene pardon. Oradan da adam mı geçti? Lan oğlum ya robot senin yüzünden ödüm patladı. Abi ya bu hassasiyet niye çalışmıyor? Arkadaşlar artık yeter ya. Abi çok kötü. Dur dur. Şimdi artık olacak yani. Bir zahmet. 5 mermi. Hadi. 5 mermi de olsaydı olmazsa arkadaşlar Kozmik kaykayla gideceğim. Abi. Tamam o bana yandan sıkıyor. Ben onu biliyorum da. Reis. Reis. Abi ya şimdi bak ben oraya gidersem o adamı cover alırım. Ben orayı cover alırım. Sonra diğer rakibim de paramparça. Abi lan nasıl? Hayır hayır hayır. Arkadaşlar tamam. Abi canım bir. Canım bir olduğunu biliyor mu? İnşallah bilmiyordur. Aha tamam sensin. Sensin. Oğlum 4x. Tam burada vardı. Arkadaşlar tamam ya sakiniz. Lan hayır. M200. M200'ü var. Tamam o gitsin ona. Kaldırmamın olduğunu biliyor bence. Abi ya.
Hadi lan. Arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar tam. Arkadaşlar ben oraya hemen atlıyorum buraya. Tam buraya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir an kaldırmamın olmadığını sandım. Tamam atlayalım. Direkt. Direkt bum bum. Ana adı Çava Paşa. Bu mu lan benim leşim? Tamam. Arkadaşlar her şeyi al, her şeyi, her şeyi. Abi ya yemin ediyorum var ya rezil ya. Rezil herif. Ana adı Çava Başı. Abi ben o M249'lu olmasaydı var ya yemin ederim onun ben. Dur şimdi ya ben gideceğim. Şey alacağım. Bir kaykayla bir gidelim arkadaşlar. Oradan bir kaldırmayı alayım. Yoksa arkadaşlar benim oyunum çok zorlaşır yani. Ben kaldırma olmazsa ben de olmam yani. Hepimiz olmayız. Şimdi hemencecik bir gidelim. Buraya. Hop. Lan. Kaldırmayı almış mı? Almış abi yani. Aa, almamış. Şaka yapıyorsun. Adam da geldi ha. Oha. Sen şaka yapıyorsun. Ay! Tamam yattın. Yatın lan. Ay. Bir de adamı hançerlemem yok mu? Lan yeni mi geldi? Tamam arkadaşlar ben onu biliyorum. Bak ya. Onu öldürsene. Kanka bas git. Allah'ın aşkına. Ya abi ya mermin nasıl bitmiyor senin? Arkadaşlar mermisi bitmedi ya. Bir türlü bitmedi. 14 kilimiz vardı. Abi ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Son bir HS'ye gideceğim. HS atmaya devam edeceğim. Sonra videoyu artık kapatalım. 18 dakika 32 saniye oldu. Arkadaşlar ya yemin ederim bak o adamı biliyordum da. Loot'a bırakmadı. Yemin ediyorum. Hayır abi sen nasıl şeysin ya? Ne biçim bir insansın sen? Dur. Tasarımlarım. Geçmiş. Eğitim modu. Arkadaşlar siz de bunu benimle beraber oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ID'mi de açıklamaya söz yazacağım. İstek atın ama arkadaşlar şey yapın yani mesaj atın ben senin takipçin falan diye. Yoksa arkadaşlar ben anlamıyorum. Kimseyi de kabul etmiyorum.
Arkadaşlar tam. Bay bay arkadaşlar.